Yürüyorum, yılmadan yürüyorum.
Konacık Özel Merter Koleji tarafından on Kasım Atatürk'ü anma etkinlikleri kapsamında oratoryo gösterisi sahnelendi.
Bir özlem çizgisinde her taşım tutuldu. Bu yol insanlık yolu, Atatürk'ün yoludur. Yurtta sulh, cihanda sulh.
Bodrum Belediyesi Nurol Kültür Merkezi'nde düzenlenen etkinliğe Bodrum Cumhuriyet Başsavcısı Hayati Keskin, Merter Koleji öğretmen ve yetkilileri, beş yüzden fazla veli katıldı.
Kompozisyon yarışmasında birinci olan öğrencimiz Hakan Ulaş Durmuş.
Her sene Atatürk'ü anma etkinlikleri kapsamında birbirinden değişik programlar düzenleyen kolej öğrencileri, Mustafa Kemal Atatürk'ü kendilerinin hazırladıkları oratoryo gösterisiyle andı.
Merter Koleji'nin böyle bir e, programı
Gösteri öncesi Özel Merter Koleji Anaokulu sınıfı öğrencilerinin yapmış oldukları birbirinden güzel Atatürk fotoğrafları ve bayrak portrelerinin yer aldığı çalışmalar sergilendi ve veliler tarafından büyük beğeni topladı. Daha sonra etkinlikte yaklaşık elli beş kişiden oluşan öğrenci grubunun düzenlediği oratoryo gösterisi yer aldı. Salonu dolduran yüzlerce öğrenci velisi çocukların gösterilerini ilgiyle izledi.
Çünkü elleri tüfek. Süvariler geçer yanımdan, şimşekler çakar gökyüzünde.
En güzeli, en yiğidi.
Etkinlikte şiir ve resim yarışması dalında dereceye giren öğrencilere Bodrum Cumhuriyet Başsavcısı Hayati Keskin tarafından ödülleri verildi.
e, başarılarının devamını bekliyorum. Bundan sonraki yıllarında da, tahsil yıllarında da başarılarının artarak devamını diliyorum.
Özel Merter Anadolu Lisesi Müdürü Ömer Faruk Hoşdoğru, düzenlenen etkinlik hakkında şunları söyledi.
Evet, on Kasım haftasını okulumuzda bir dizi etkinlikle e, Atatürk'ü anıyoruz. Bu etkinlik çerçevesinde öğrencilerimizle bütün hafta boyunca yaptığımız etkinliklerin son olarak da bir oratoryo düzenledik. Bu oratoryada Atatürk'ün hayatını ve bize kazandırdıklarını işlediğimiz, bütün velilerimize de paylaşabileceğimiz, neler kazandık bu vesileyle onu görebileceğimiz bir program olmuş oldu bu.
Ee, her sene düzenleniyor sanırım bu etkinlikler.
Her sene düzenleniyoruz. Bu sene velilerimizle biraz daha fazla paylaşımımız olsun diye Oasis'te daha geniş bir mekanda yapalım istedik.
E, çalışmaları ilköğretim okulu öğrencileri mi yaptı?
Bunlar ana sınıfı bir iki üçler.
bir iki üçler.
Ana sınıfı bir iki üçlerin çalışmalar. Ancak o kadarını getirebildik buraya.
Ne kadar sürdü bu e, çalışmalar?
Biz tabii geçen hafta e, Perşembe'den yarın itibariyle e, bir sekiz günlük bir program bu. Bu haftayı sekiz gün olarak Atatürk Haftası olarak değerlendirdik okulumuzda.
Peki, teşekkürler hocam, sağ olun.